Aleykümselam. Gel. Çok fazla şey yazabiliriz. Şart yazabiliriz. Tamam mı? Burada da şöyle bu örneğe göre 4 şekilde şuradaki boy kilo indekslerini 4 farklı şekilde değerlendireceğiz ve bunun sonucunda da istediğimiz şeyi yazacağız. İşte 18'den küçükse şu boy kilo indeksi zayıf olsun. 25'ten küçükse normal, 25'ten küçükse normal, 30'dan küçükse fazla kilolu ama 30'dan da büyükse aslında obez diye. Tamam. Şimdi beraber yazmaya çalışalım burayı. Eşittir. Eğer diyoruz. Taba bastık. Boy kilo indeksini değerlendireceğiz. Her seferinde D4'ü alacağız. Aynı kolonu yapıyoruz. Şimdi ilk şartımız ne arkadaşlar? Yukarıda yazıyor. Diyor ki 18'den küçükse zayıf. Yani küçüktür 18 noktalı virgül şartın ne üzerine yazıyorduk? Çift tırnak içinde yazıyorduk şartı. Zayıf diye. Büyük harfle yazayım. Sonra bir kez daha aynı kolondaki aynı değeri bir daha değerlendiriyoruz arkadaşlar. Yine noktalı virgül deyip yine eğer yazıyoruz. Ve taba basıyoruz. Yine D4'ü alıyoruz. Bakın aynı kolon aynı şeyi değerlendiriyoruz. Bu sefer ikinci şeyimiz ne? 25'ten küçükse normal. Çift tırnak içinde şartı yazıyoruz. Çift tırnağı kapatıyoruz. Noktalı virgülden sonra bir eğer daha yazıyoruz. Taba bastım. Burada yer kalmayınca siz şeyi göremiyorsunuz ya arkadaşlar.
Yine D4.
Yukarıya odaklanın. Şu formül çubuğunda her şey yazıyor. Sıkıntı yaşarsanız yukarıya odaklanın. Bakın burada devam ediyor. Tamam. Çok da sıkıntı yaşarsanız buranın D4 olduğunu artık yani görebilmeniz gerekir. Elinizde D4 de yazabilirsiniz buraya. Çok zor değil. Şöyle D4 yazın. O size zaten şey anlayacak. D4 hücresi olduğunu anlayacak.
Ben şunu niye büyütemiyorum? Bir dakika.
Bekle geleceğim.
Şu an büyütemez.
Şunu niye bunu? Neden?
Hiçbir şey olduğu için burada ya.
Küçüktür. Üçüncü şartımız ne? 30'dan küçükse normal.
Ama alamıyorum ki D4'ü.
25'ten küçükse normalde, 30'dan küçükse kilolu, fazla kilolu,
D4'ü alamıyorum. Benim gitti.
fazla kilolu, noktalı virgül. Son şartımızı yazmamıza gerek var mı? Bir daha eğer yazmamıza gerek yok arkadaşlar. Tamam. Zaten Excel gidip bu koşullara bakıyor. Değilse aklında tutuyor. Bunlar değilse diyor, yazacağı şey değer obez.
Peki kaç tane virgül şeyini parantezle kapatıyorduk?
Hocam şeyden D16 küçüktür 30 yaptığımızda Eğer
Kaç tane? Durun arkadaşlar, konuşalım. Kaç tane eğer kullandıysanız o -1 kadar şey yapıyorsunuz.
16 kadar.
Biz kaç tane eğer kullandık? 4 tane. 1, 2, bir saniye. Peki bir şart atladık mı? Bir dakika arkadaşlar.
Bende 3 tane var.
18, 18'den küçükse
bir şey değil mi?
18'den küçük 1, 25'ten küçük 2, 30'dan küçük 3.
Hocam şuraya yanlış yazmışsınız. Fazla kilolu yazmıyor.
Normal olacaktı. Bu normal olacaktı. Pardon. Bir dakika. Bir daha bir saniye arkadaşlar. Bir toparlayalım. Çok daha
Normal yukarıda orası fazla değil olacaktı sanırım. Evet, fazla kilolu değil.
18'den küçük birinci şartımız. 25'ten küçük 2, 30'dan küçük 3, şey 4. Tamam, 3 tane eğer yazdık. Doğru. Kaç tane eğer yazdıysak da?
Yukarıda fazla kilolu değil yazıyor ama.
Arkadaşlar değil ise demek şu. 30'dan da 30 da değil yani. O değer daha büyük.
Hı.
Orada biraz siz kavram kargaşasına takıldınız. Değilse demek şu.
Buraya fazla kilolu değil yazmamız gerekmiyor mu?
Değil değil. Ha.
Okey.
Tamam. Ha, siz kavrama takıldınız. Ben anladım.
3 tane var.
3 tane arkadaşlar. Kaç tane eğer kullandıysak o kadar da şey kullanın. Şöyle yapın. Ben formülü sizin için tekrar açıyorum. Bu arada şeyim
Hocam peki bu formülde mesela sayı girilmediyse boş ya da bulunamadı gibi bir şey yazılabiliyor mu?
Niye gelmedi bende?
tabi yazarsınız. Buradaki şeyini şey yaparsınız.
Mesela burada sayı yok. Zayıf yerine başka bir şey yaz. Yani
Şöyle yap. İstiyorsan şunu dene. Formül boş geldiğinde şöyle bir şey zaten getiriyor. En basitinden şunu söyleyeyim. Şunu aşağı doğru çek. Göreceksin sen bu işi. Ha, burayı boş olarak mı görüyor? Şöyle söyleyeyim. Formüllerin bazılarında hani burada değer olmadığı zaman şey atıyor ya.
Durdurayım mı?
A, D yazılıyor.
Ha, sıfır olunca sıfır görecek ya. A değer.
Hocam durdurayım mı?
Dur.